Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Damla.
Ben Defne.
Bugün sizlerle beraber.
Evet, hayır,
Evet, hayır. Öncelikle arkadaşlar hemen bir taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Arkadaşlar bu arada size taş kağıt makasla alakalı bir bilgi vereyim. Kadınlar çoğunlukla makas, erkekler çoğunlukla taş yapar. Yani bunu da söyleyeyim, kazanma şansınız daha yüksek olur.
Ay bunlar ne kadar güzel.
Evet arkadaşlar, ablam kazandı, o yüzden ilk soruyu o bana soruyor.
Soruyorum şimdi.
Abla sonu evet hayırlı olacak bir
Tamam. Benim en çok gitmek istediğim yer yurt dışında mı?
Evet. Hadi söyle.
Dendir.
Yanlış mı?
Evet.
Git. Gerçekten mi? Nereye gitmek istiyorsun?
Gerçekten yanlış. Yurt dışında bir yere.
Yurt içi. Tamam. Ben soruyorum. Çık. Benim en sevmediğim köpek ırkı küçük ırk mı büyük ırk mı? Pardon. Arkadaşlar benim en sevdiğim köpek küçük ırk mı?
Evet.
Doğru. Aa, aynı anda kaldıralım, görelim cevap. Söyle şimdi sen bana.
Benim en sevdiğim hayvan kuş mu?
Aynı anda kaldıracağız. 1, 2, 3.
Civciv. Civ köpek, civciv. Onları seviyorum.
Tavşan. Ben baykuşları sever miyim? 3, 2, 1.
Ama işte bak ben senin elini görebiliyorum. Sen sonradan kaldır.
Tamam. Söyle.
Ama bunları gerçekten biliyorum çünkü onun albümü var bak şimdi.
Söyle. Söyler misin?
<clears throat> Benim en sevdiğim
Söyle. En sevdiğim
mevsim yaz mı?
mevsim. Ya git şuradan, sen kışı seviyorsun.
Ya Damla hayır. Soğuğu seviyorum.
Kış işte, sen yaz dedin.
Hayır ben sadece soğuğu seviyorum. Denize girmeyi daha çok seviyorum.
Ya git. Vur o zaman. Tamam, sıra bende.
Sor Damla, sor Damla, sor.
Dur. Ben bir gün bir köpek alırsam ismini Alexander koyar mıyım?
Hayır.
Beni çok iyi tanıyor. Ne koyarım ismini? Bunu da diğer soruda.
Harry Potter'daki kızın adı.
Arkadaşlar burada ben Harry Potter'dan nefret ediyorum fakat hikayesini seviyorum.
Hermione, Hermione.
Evet doğru.
<clears throat>
Yönetmeni ama çok iyi, çok iyi kurgulamış. Bir tek kurgulamasını seviyorum. Orada oynayan karakterleri sevmiyorum. Evet.
<laughs>
Hadi. Hadi.
Ne sorsam acaba?
Hızlı bir şey sor. Benim aklımda çok güzel bir soru var. <laughs>
Ben
Sen?
sokak hayvanlarını yani seviyor muyum?
Evet hayır derken.
Bazen demek bu.
Bana ne ya, evet ya hayır. Evet seçtin.
O zaman evet.
Ben söylüyorum. Benim en sevdiğim ders boş ders mi? Doğru.
Neydi?
3 tane seviyorum. İngilizce, görsel sanatlar, fen bilimleri çok seviyorum. Tamam, sen de. Hızlı bir tane bul.
Büyüdüğümde ya küçükken en çok istediğim meslek prenses olmak mıydı?
Asla arkadaşlar ablamın öyle bir düşüncesi yoktu. Hatta prenseslerden nefret ettiği bir zaman olmuştu ablamın.
Çok ağlayayım. Ben niye hiç kamerada yokum ya? Kay şuraya.
Tamam, şimdi ben söylüyorum. Ben birbirimizin ikiz olmasını ister miydim? Doğru. Aynı okula gitmek, sınavda kopya çekmek,
Ay, aynı sınıfa gitmek. Derslere birimiz bir sayfa.
birbirimize yardım etmek, birimiz bir sayfayı yaparken diğerimiz diğer sayfadan kopya çekmek.
Arkadaşlar bizim <laughs> aynen. Buradan da bu sayfayı yaparken ben bu sayfadan yapacağım. Sonra da ödevleri bitince defterleri değiştireceğiz.
Çok isterdim. Çok isterdim. Buradan hocalarıma selam yolluyorum tabii izliyorlarsa. Selam yollamaya bak. Yaş. <laughs> Tamam hadi. Ben de mi? Hayır sen de.
Hayır ben de. <clears throat>
<clears throat>
Benim
Senin
doğum günüm nerede? Doğum günüm pastasını ben mi yapacağım?
geçen yılı mı soruyorsun, bu yılı mı?
Bu yıl.
Nereden bileyim? Büyük ihtimalle kendin yaparsın.
İşte kim yapacak?
Çünkü pasta tasarlamayı çok seversin. Ya git şuradan ya.
Kendim yapmayacağım. Ben pasta alacağım bu sefer.
Ama arkadaşlar geçen yıl şöyle görmeliydiniz. Çok güzel bir pasta yaptım.
Ay evet, çok güzel yapmıştım.
Şeker hamurundan muazzam bir işçiliği var. Evet ben söylüyorum. Ben anaokuluna gittiğim ilk hafta servise binmekten korkmuş muydum?
Sen. Hayır, hatta okula gitmeyi çok seviyordum.
Yalancı. Anaokuluna giderken babaannem vardı o zamanlar. Şimdi köyde kalıyorlar. Fındığa bakıyorlar. Ağlardım arkadaşlar. Servise binemezdim. Babaanneme sarılırdım, koşardım. Ne günlerdi ama. Buraya bir gözyaşı emojisi.
Benim en sevdiğim hayvan, yani evcil bizim tanıdığımız hayvan, yani isim verdiğimiz, yani bizim sevdiğimiz, bizim yaşadığımız yerlerde olan hayvan fındık mı?
Valla çoğunlukla kedi olduğunu düşünüyorum. O yüzden hayır. Leo var, Fiona var, Panten var, Parlak. Ya heh.
Ay tabii hayır değil, hayır hayır. Üzüm üzüm üzüm.
Aa bak şimdi saymadım. Oha ayı.
Üzüm sana çok kızacak.
Ayıcık. Ben Merve halama çoğunlukla çirkin ördek yavrusu mu diyorum?
Hayır. Mor şeytan diyorsunuz.
Doğru.
<clears throat>
Evet. Hadi.
Ben
Sen.
Sherlock Holmes kitabını mı yani nasıl desem bu soruyu. Ben
Sen.
çok sayfalı kitap seviyor muyum?
Asla elini bile sürmez.
Ben karikatür tarzı kısa ve öz bir şeyler istiyorum.
Aa baksana çok.
Seviyorum.
Allah'ım çok güzel bir şey yaptım şu.
Evet arkadaşlar, son iki soru bana, ona üç soru.
Söylüyorum. Senden nefret ettiğim bir dönem olmuş muydu?
Evet.
2 yıl boyunca. Evet hadi. Niye son iki soru devam edelim? Benim aklıma daha bir sürü soru var. Evet.
Bana da biraz paylaşsana. Hadi biraz paylaş.
O zaman videoyu durdurayım arkadaşlar.
Evet, geldik yine.
Dur şöyle yapayım. Arkadaşlar bir sürü söyledim ama bence bayağı bir fikir var.
Şimdi söylüyorum.
Çoğunlukla sever miydim, sevmez miydim anlamında. Heh.
Ben bizim köpeğimiz olduğu zaman onu sokakta başka köpeklerin yanında gezdirebilir miyim?
Sen asla.
Bu doğru cevap.
Söylüyorum. Ben ağlayan bebekleri susturabilir miyim? Seç bir tanesi. Doğru.
Susturabilir.
Arkadaşlar bu arada annemin bir tane kuzeni var. Ben onun ismini koydum.
Ömür Ege.
Ömür Ege. Ege'yi ben koydum.
Arkadaşlar kuzenime bakıyorum, iki gelecek yakında. Nisan'da yeni kuzenimiz geliyor.
Ama o zaman bebek olacak. Yani biraz daha beklemeniz gerekecek. Nisan'ın 17'sinde doğacak.
Hayır.
Yani korona da var.
Arkadaşlar doğum günüm vlogu gelecek. Yani 40 yani 45 gün sonra sanırım gelir.
Ya neyse tamam, videoyu devam edebilir miyiz şapşik?
Ay tamam.
Söylüyorum.
Zaten sen söyledin ya.
Hayır.
Sen söyledin.
Ha evet.
Ben hala Disney Channel izliyor muyum?
Bazen.
Tek kararını ver.
Hayır.
Hayır.
Söylüyorum. Benim bir projem var mı? Yani dünyanın ekonomisine etki edeceğim bir proje aklımda var mı?
Evet var.
Doğru arkadaşlar. Arkadaşlar evet kamerayı tutuyor.
Hatta şu an o bizim telefon tutuyor.
Hup. Evet arkadaşlar. İnşallah hayata geçireceğim. Seneye de TÜBİTAK'a katılmayı düşünüyorum.
Düşünüyoruz.
Düşünüyorum. Benim projem. Sen nereden yumurtladın?
Sor.
Tamam. Sıra bende.
Ondan sonra da son soru.
Son iki soru arkadaşlar bu arada. Şu an dakikayı gördüm. Söylüyorum. Ben küçükken zehirli yılan tutmuş muydum?
Evet tuttum.
Evet arkadaşlar, anlatayım mı? Yok, bunu arkadaşlar diğer videoda anlatayım.
Hayır anlatma, anlat. Hayır anlatmayacak. Hiçbir şekilde anlatmayacak.
Anlatacağım.
İzin vermiyorum kardeşim.
Devam et kardeşim.
<clears throat> Ben okula gitmeyi seviyor muyum?
Nefret ediyor. Hatta en sevdiği gün cuma günü okul bittiği için. I love you Friday diye bir şey var hatta.
Sevmiyorum tabii ki. Niye seveyim yani?
Tamam.
Şu an.
En çok ben YouTube'da mı takılıyorum yoksa Instagram'da mı diye soracaktım. En çok ben Instagram'da mı takılıyorum?
7/24 YouTube Short videolarla.
Doğru. Sen de.
Arkadaşlar bizim birkaç tane yani farklı kanallarımız da var. Onların linkini aşağıya bırakalım mı?
Bırakalım.
Arkadaşlar ben orada <coughs> ikimiz de arkadaşlar orada edit yapıyoruz. O kanallarda abone olursanız.
Arkadaşlar o kanallarda çoğunlukla short video paylaşıyoruz. Normal video yapmıyoruz. Çünkü onlar bizim kendi kanallarımız. Bu Allah'la beraber ortak gün ışığı kanalımız.
Görüşürüz.
Hadi tamam.
Son soru. Dın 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 dın.
Tın.
Ben en çok
Evet.
annemin sülalesini mi seviyorum?
Bu videoyu Irmak teyzeler de izliyor.
İkisini de seviyorum arkadaşlar. Sıra senin sorunda.
Tamam. Ben dünyada değil de en çok sevdiğim kişi sen misin? Bunun cevabını bence bilirsin. Yani ben en çok Allah'ı seviyorum. Tuh! En çok Allah'ı seviyorum abla. Yani unutmuş olabilirsin.
Ya da ama herkes en başta Allah'ı seviyor.
En başta.
O yüzden benim ikinci en çok beni seviyor.
Ben arkadaşlar ailemi her zaman ikinci sırada tutarım. Birinci sırada babam.
Yeah, kazandım kazandım.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda kimin kazandığını yazabilirsiniz. Biz de hemen kalp bırakırız.
Kalp kalp kalp. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olup like atmayı, like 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 like.
Kanalımıza abone olup like atmayı Like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kenarlarda bir yerde zil tuşu var. Gelen videolarımızdan haberdar olmak için çin çin onu da basabilirsiniz.
Çin çin.
Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.